Gerçekten hayatımızı tehdit ediyor bu anlamda. Peki hocam, bu verilerin korunması için neler yapılmalı? Yani nasıl korumalıyız bu verilerimizi?
Şimdi şöyle söyleyelim. Hem Türkiye açısından hem dünya açısından baktığımızda Türkiye'de Kişisel Verileri Koruma Kurumu kapsamında 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu var. Burada işte verilerin nasıl işleneceği, kimler tarafından bunların alınabileceği, hangi açık rızanın olmadan hiçbir şekilde sizin telefon bilginizden tutun e-postaların paylaşılmayacağı çok rahat bir şekilde biliniyor. Bu metinleri okurken, bir siteye üye olurken, sosyal medya mecralarına üye olurken bu kullanıcı sözleşmelerini görebiliyoruz Eray Bey.
Evet.
Dünya açısından baktığımızda, özellikle Avrupa için baktığımızda GDPR dediğimiz genel veri koruma yönetmeliği var. GDPR gerçekten kullanıcıları koruyan bir husus. Neden diyecek olursanız bir kanun. Çünkü ciddi cezalar verebiliyor. Yani verilerin izinsiz bir şekilde işlenmesi üzerine.
Evet.
Hatta şöyle olmuştu. İrlanda Veri Komisyonu en son Meta'ya Instagram'da özellikle çocukların verilerini izinsiz bir şekilde paylaştığı için 405 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam bir ceza verdi. Bu çok önemli ve dünya tarihinin en büyük veri ihlali cezasıdır. Ha, sosyal medya şirketlerine çok koyar mı bu meblağlar?
Yani çok umursadıklarını sanmıyorum ben çünkü devam ediyorlar sürekli.
Umursamıyorlar zaten. Devam ediyor. Çünkü sürekli bir üretim var yani.
Hı hı.
Hani milyonlarca kişinin verisi burada. Reklamcılar geliyor buraya veriyor. Yani bugün işte dediğim gibi seçim kampanyalarının bile tamamen dijitale kaydığını gördük.
Evet.
Yaklaşan Amerika seçimleri var. Orada da göreceksin. Bakın Twitter'da ne olaylar çıkacak, ne gündem oluşacak.
Evet.
Göreceksiniz bunları. Trump tekrardan başkan olacak. Bir önce yaşanan olayları hatırlarsınız muhtemelen.
Evet, evet.
Yani Trump'ın tweetlerinin altına neler neler yazıldı ya da Twitter nasıl engellemeler yaptı.
Tabii tabii.
Hani dolayısıyla şunu ifade etmem gerekir. Yapay zekayı nasıl ve ne şekilde kullanırsanız o sizin karşınıza buna göre içerikler çıkacak. Ama deepfake gibi teknolojiler, böyle insanların suratlarının, seslerinin değiştirilmesi gelecekte ciddi manada bence büyük sorunların, sıkıntıların ortaya çıkmasını sağlayacak.
Twitter bununla ilgili bir önlem aldı diye düşünüyorum.
Evet, deepfake videoları analiz ediyor şu an.
Deepfake videolarını ayıracak ve evet.
Beta sürümünde gerçekleşti.
Hı hı.
Çünkü yaklaşan seçimler öncesi Twitter'a çok bundan önceki seçimde ciddi bir eleştiri gelmişti.
Tabii tabii.
Elon Musk özellikle bunun altını çiziyor. Özellikle bu alanda bunları yapacağını söylüyor. Ama size dedim ya, GDPR mesela diyelim ki siz kullanıcı sözleşmesini imzaladınız Twitter'da ya da Instagram'da, sizin verilerinizi alabileceğini, işte reklamcılarla paylaşacağını söyledi.
Tabii.
Bunu nerede gördük? 2021 yılında WhatsApp'ın alacağı güncelleme, işte reklam amaçlı üçüncü şahıslar ve özellikle şirketimizin anlaşmalı olduğu firmalara, şirketlere sizin verilerinizi satacağız dedi.
Evet.
Bunu ne yaptı? Avrupa Birliği ülkeleri dışında bunu gerçekleştirdi. Neden? Çünkü GDPR dedi ki sen bunu yapamazsın. Sözleşme bile olsa hukuk üstündür dedi. Sen kullanıcıların rızası bile olsa, yani benim verilerim işlenebilir ve reklamcılarla paylaşabilir desem bile, izin versem bile biz onun cezasını veririz dedi.
Desem bile, izin versem bile.
Ve daha sonra zaten dünyadan da çok büyük tepki aldı. Ondan sonra onu bıraktı. Mesela yok dedi, ben verileri işleyemem dedi baktığınızda.
Evet.
Dolayısıyla hani Eray Bey şuna geliyorum.
Bu yasalar, kanunlar vatandaşları korumalı. Aksi takdirde benim verimle ne olur? En büyük duyduğum sıkıntılardan, en büyük duyduğum sözlerden biri. Senin verine çok şey olur. Seni rahatça manipüle edebilirler. Biz hep diyoruz ya, şunu konuştuk önüme reklam geldi.
Şunu diyebiliyor muyuz hocam? Şimdi sıradan bir vatandaş. Beni dinliyorlar.
Evet. Dinliyorlar.
Dinliyorlar. Sonra diyor ki ya dinlesinler, ben ajan mıyım?
Dinliyorlar.
Şimdi,
Ama o değil işte konu.
değil mi?
Sizin siyasal eğiliminizden tutun. Sizin karakteriniz, yapınız, davranış. Bir ülkeyi içten fethetmek istiyorsanız o ülkenin vatandaşını manipüle edeceksiniz.
Bütün insanlığın ne aradığını, ne düşündüğünü, ne konuştuğunu bilip onun önüne bir ürün vermek bütün olay.
Çok rahat. Bu kadar. Ya kesinlikle. Ya siz ürün koyuyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Market uygulaması indirmiş Eray Bey. Bakıyorum. Eray Bey ne almış? Yoğurt almış, süt almış, peynir almış. Eray süt ürünlerine yoğun ilgi gösteriyor. O zaman ben ne yapabilirim?
Birazdan telefonumuzda süt ürünleri reklamını göreceğiz. Bunu konuştuğumuz için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Niye? Çünkü uygulamalara verdiğimiz erişim izinleri sebebiyle.
Evet.
Ya ben uygulamayı kullanmıyorum ki. Kullansan da kullanmasan da o mikrofon, o uygulama açık ve seni dinliyor.
Açık. Evet.
Hani dolayısıyla onu anlatmış olalım da. Çünkü hep biliyorsunuz tartışılıyor. Ya bu şehir efsanesi mi? Gelecekte ne olacak yapay zeka aracılığıyla? Artık özellikle bu Elon Musk'ın Neuralink projesi falan da var ya, insanlar çiplenecek, şey yapacak.
Evet, evet. Aha.
İnsanlara da çipi nasıl takacaklar? Şu şekilde takacaklar.
Onun da iznini aldı diye biliyorum.
Evet, aldı aldı.
Geçtiğimiz günlerde.
Diyecek ki ya işte Eray Aktaş kardeşim, senin kalp krizi riskin var. Her an bunu geçirebilirsin. Bu erken uyarı sistemi Neuralink aracılığıyla sana verilmiş olacak. Ben derim ki şimdi biz zaten Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine baktığımızda beslenme, barınma, işte dedim hayatta kalma. Biz hayatta kalmak için ne yapacağız o zaman? İşte o yüzden diyeceğiz ki evet o zaman benim de çip takmam lazım.
Tabii.
Niye? Çünkü bana işte şekerim arttığında, tansiyonum arttığınca bildirim gelecek.
Ama bu şey gibi. Öleceğini bilirsen yaşayamazsın gibi.
Evet. Ha işte onun da öyle bir riski de olacak yani.
Yani
Hani evet, aynen öyle.
aa ben bir hafta sonra kalp krizi geçireceğim. Yani böyle yaşanmaz aslında.
Ha bir de hep şey derlerdi. Hani biraz daha şey olacak ama hani insan ne zaman öleceğini bilmez vesaire yani.
Ama şey anlamında gerçekten hani güzel bir şey.
Evet.
İşte sağlık anlamında ya işte sen buna dikkat etmelisin, böyle yapmalısın.
Evet.
Bu çok güzel bir şey.
Mesela şu kadar daha adım atmalısın vesaire.
Tabii tabii bu çok güzel bir şey. Ama şu kötü. Sen bir hafta sonra kalp krizi geçireceksin.
Nasıl yaşarsınız böyle bir şey?
İnsan bunu bilerek yani en sevdiği birinin hani tabii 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 yani söyleyemiyorsun bile biri hastaysa hani bilmiyorsa hastalığını söyleyemiyorsun üzülür diye.
Yaşayabilir mi? Kaybedeceğini bilerek hayatta sürekli ya da
Nasıl bu kadar duygusuz davranabilecek?
aynı şeye döndü bu. Siz söylediniz ya. Hani bu biliyorsunuz artık futbolda da VAR sistemi geldi ya.
Evet.
Pozisyonu sürekli izleyelemeden maç sürekli bölünüyor vesaire şey oluyor.
<laughs> Evet, evet.
Aa ondan sonra o değilmiş vesaire. Şimdi siz deyince benim aklıma da bu geldi. Yani insanı sanki bu sistematize edip böyle nasıl diyeyim duygularından arınmış bir şekilde makinalaştıracak gibi geliyor bana bu sistem yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya ve zaten şu anda da bunun yapıldığını görüyoruz Eray Bey ya.
Vallahi diyorum yani.
Yani bir çip olmasa da zaten yani evet.
Zaten akıllı telefonlarla bir çiplenmiştik. İnsanlar telefonunu unutuyor, yarı yoldan dönüyor. Anahtarını unutuyor. Ya nasıl olsa çilingir çağırırım diyor. Telefon diyor olmazsa diyor yanımda ciddi bir sorunla karşı karşıya kal.
Yani şarjları %10'a gelince heyecanlanan insanlar var yani öyle bir hale geldik.
Vallahi ya durunca hayat durdu.
Evet.
Şarjı bitince hayat bitti diyen insanlar var Eray Bey.
Evet, evet.
Çok güzel bir noktaya değindiniz.
Ya tweetler atılıyor diyaliz hastası gibi şarja bağlı yaşıyorum falan diye yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani çok acayip ve ilginç hocam aslında.
Çok. Çok Eray Bey, çok. Yani görüyorsunuz değil mi? Yani teknoloji hani hep başta programın başında sorduğumuz soru ve programın ana teması. Fırsat mı tehdit mi? Ya evet fırsatları da var, tehditleri de var. %50-50, 50-50 deriz ya.
Ya bu insanın aslında hani kendini konumlandırdığı yerle çok alakalı ve ilginç bir durum.
Evet.
Nasıl kullandığına bağlı aslında ve ne kadar faydalandığına.
Evet. Ne kadar faydalandığına bağlı. Çok güzel söylediniz.
Yani biraz öyle kullanmak ve öyle görmek lazım bence.
Çok güzel söylediniz yani hani. Bence de yani şu anki yapının da ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen hayatınızın merkezinde almanın asla doğru olmadığını düşünüyorum. Özellikle genç kardeşlerimizin ben...
Kesinlikle hocam. Özellikle çocuklara hani oraya da gelelim hocam.
Ha işte. Evet.
İşte.